Zaruretler de miktarınca takdir olunur kardeşler. Zaruret bitti miydi? Sizin ruhsatınız da biter. Peki şimdi gelelim iki şey. Hani ehveni şer dediler ya, iki şer yan yana geldiğinde hafifini tercih etmemiz gerekir dediler ya. Şimdi günümüzde bunu iki noktada ilahiyatçıların bazıları kullanmaktadır. Birisi seçim meselesinde, oy kullanma meselesinde diyorlar ki efendim falana vermezseniz falan gelir. Yani bu da demokrasiyle yönetiyor, bu da laikle yönetiyor, bu da küfür kanunlarıyla yönetiyor, öbürü de küfür kanunlarıyla yönetecek. Ama öbürleri daha şedittir. Eğer bunlara vermezseniz şunlar gelir diyorlar. Dolayısıyla iki şerden birisini tercih edeceksiniz diyorlar. Peki ehveni şerden ya da zaruret meselesinde ölçümüz neydi? Bir üçüncü yolun olmaması gerekiyordu değil mi? Yani ehveni şerri tercih edebilmemiz için bir üçüncü yolun olmaması gerekiyordu. Yani şöyle olsaydı olurdu. Birisi bize kafamıza silah dayasaydı ya şuna oy vereceksiniz ya buna oy vereceksiniz deselerdi, yoksa sizi öldürürüz, yoksa sizin kollarınızı keseriz, burnunuzu keseriz, kulağınızı keseriz deselerdi, o zaman biz o iki şerden en hafifini seçerdik. Doğru mu? Fakat üçüncü yolumuz var mı? Var. Yani o şerri hiç kullanmama durumumuz var bizim. Oy vermeme gibi de bir durumumuz var. Oy verme, vermeyip iki şerden de uzak kalma durumumuz var. Dolayısıyla burada ehveni şerri kullanamayız. Kim diyorsa burada ehveni şer tercih olunur diye dini suistimal ediyor demek. Müslümanları götürüp küfrün önüne atıyorlar demektir. Demokrasinin ve laikliğin önüne atıyorlar demektir kardeşler. Bunu bilin. Çünkü üçüncü bir yol var. Yani ne demişti? İki şerden birisini mutlaka kullanma durumun olacak. Üçüncü bir yol olmayacak demişti. Ben sandık başına gitmeyip oy kullanmama seçeneğim de var değil mi? İmanımı koruma, Allah'ın dini üzerine kalma seçeneğim de var. Birincisi bu. Bugün ilahiyatçıların, Müslümanları sisteme yamayan ilahiyatçıların ehveni şerri suistimal etmelerinin bir yönü bu. İkinci yönü de kardeşler ev alma meselesi. Bazı ilahiyatçılar diyorlar ki, hatta adını da vereyim, Hayrettin Karaman. Efendim diyor, ev zarurettir. Bir insanın evinin olması zarurettir. Eğer ev alacak parası yoksa bu insanın ve faizsiz borçlanma durumu da yoksa faizle kredi çekip ev alabilir diyor. Çünkü zaruret halidir diyor. Bu tamamen batıl bir şeydir kardeşler. Dini tahriftir. Kim yaparsa ki söylesin bunu. Neden? Çünkü ehveni şerden neydi? Ehveni şer ya da zaruret hali neydi? Ondan başka yapacak bir şeyin olmaması gerekiyordu değil mi? Zaruret hali buydu. Ondan başka yapacak bir şeyin olmaması gerekiyordu. Bir başka mesele, ev almak zarurettir diye bir kayda yoktur fıkıhta. Böyle bir kaydeyi bulamazsınız. Hiçbir fıkıh kitabında hiçbir. Şunu söyler fıkıh kitabı. Bir kimsenin kendisini veya eğer evliyse çoluğunu, çocuğunu, aile efradını soğuktan sıcaktan koruma, koruyacak, insanların kendilerini görmesinden engelleyecek bir ev bulması zarurettir. Bakın ev alması değil, bir ev edinmesi neymiş? Zaruretmiş. Peki ev Biliyorsan eğer, helalından kazanmış da ev alabiliyorsan ya da işte biraz paran var ama Müslümanlardan işte faizsiz borç alıp ev alabiliyorsan al. Hiç kimse bir şey demez. Fakat ev zaruret diyerek gidip de kredi çekemezsin. Niye? Çünkü ev almak diye bir durum yoktur. Kirada da oturabilirsin. Yani ev edinmen zaruretti. Ev alman değil. Kira, eğer kirayı ödeyebilecek durumun varsa ki bu kirayı ödeyebilme durumu da kardeşler üç artı bir, dört artı bir evlerde oturma değildir. Çoluğunu çocuğunu soğuktan sıcaktan koruyacak bir... Şu kaya başındaki evlerde de oturdu insanlar değil mi? Bir yatak odası, bir mutfak, bir tuvalet, banyo var değil mi? Hatta banyo da yoktu yani. Kapının arkalarında banyo yapıyorlardı, doğru mu? Bizim köy yerlerinde analarımız, babalarımız öyle yapmadılar mı? Bir ahırı vardı, samanlığı vardı. Bir de işte tandır evi dediği bir ev vardı. Orada yatıyordu, orada kalkıyordu. Demek ki yaşanabiliyormuş yani. E bugün çadırda yaşayan Müslümanlar da var mı? O Suriyeli'de savaş çıkmadan önce ben çadırda yaşayamam diyordu değil mi? O lüks hayat içinde yaşayan insanlar. Doğru mu kardeşler? Ben diyordu çadırda yaşayamam çünkü lükse alışmıştı. E bizim doğuda deprem oldu. Zenginlerin bile evi yıkıldı. Onlar da çadırda kaldı. Kalınabiliyor muymuş çadırda? Gerekirse kalınabiliyormuş. Ama biz rahattan taviz verem, vermek istemiyoruz. Diyoruz ki biz rahatımız bozulmasın. üç artı bir evlerde, dört artı bir evlerde, kalorifer evler olsun devamlı diyoruz. Böyle bir şey yok. Ashab-ı Suffa'yı düşünün kardeşler. Bu adamların hiçbir evi yoktu, hiçbir şey yoktu değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mescidin arka tarafına çardak yapmıştı onlar için. O çardağın altında yatıp kalkıyorlardı. Eğer zaruret halinde olsaydı onlardan daha zaruri kimseler yoktu. O zaman da faizle borç verenler vardı. Yahudiler faizle borç veriyorlardı. Onlar da ya biz zaruret halindeyiz derlerdi. Faizle şey alırlardı, ev alırlardı, ev yaparlardı değil mi? Kaldı ki onların o zamanki yapacakları ev şimdiki gibi değildi. Allah Resulü'nün hücresi gibi bir hücre yapacaklardı, doğru mu? Her eşi için bir oda yapmıştı değil mi? O oda Allah Resulü'nün yatak odasıydı. Misafirini ağırladığı odaydı. Ortayı bir perdeyle böldüler. O odanın içinde yemeğini pişiriyordu. O odanın içinde banyosunu yapıyordu. Bu devlet başkanıdır bunu yaşayan insan ve Allah'ın Resulüdür, peygamberdir. Hatta Suudlular onu bugüne uyarlamışlar. Aynı anlatıldığı gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in odasını döşemişler müze olarak. Gidenler isterse ziyaret edebiliyor. Hatta internetten bile görebiliyorsunuz bunu. Devlet başkanı olarak Allah Resulü yaşayabilmişse sen de yaşarsın efendi. Öyle ev almak zarurettir diyerek yani efendim gidip bir milyon liralık evlerde ya da beş yüz bin liralık evler alamazsın kredi çekip de. Böyle bir zaruret yok kardeşler. Halbuki günümüzdeki insanlar Müslümanları haramlara sevk ediyorlar. Ve daha sonra da ne dediler? Efendim faizi devlet verirse caizdir. Dediler mi bunu? Hem de Diyanet dedi değil mi? Yüzde sıfır virgül kırk dokuz faiz vermiş. Efendim insanlar ev alamıyor. Devlet de vatandaşına düşük faizle kredi veriyor. Devlet alırsa caiz, caizdir dediler. Ya faizin devlet alırsa caiz insanlar alırsa caiz değil diye bir kaidesi yok. Faizi kim verirse, kim alırsa alsın haramdır ve lanete uğramıştır. Yüzde elli faiz de haramdır. Yüzde sıfır virgül bir faiz de haramdır kardeşler. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, çoğu sarhoş edici olan şeyin azı da haramdır. Katresi dahi, damlası dahi haramdır diyor değil mi? Ya arkadaş bir damla bak diyemezsin bunu. Bir damla içiyorum ben, sarhoş olmuyorum, içebilirim bir damlayı diyemiyorsun. Çünkü haram demiş. Öyleyse kardeşler, azimet ve ruhsat meselelerini iyi bilmemiz lazım. Zaruret meselelerini iyi bilmemiz lazım ve ona göre kendimizi dine uydurmamız lazım. Dini kendimize değil, kendimizi dine uydurmak mecburiyetindeyiz. Yani bazıları güzel laf söyler gibi söz, laf söylüyorlar. Kur'an'ı asra uydurmamız lazım diyorlar. Nasıl uyduracaksın Kur'an'ı asra? Yani asrın değiştikçe Kur'an'ı da mı değiştireceksin? Kur'an'ı asra uyduramazsın. Asırları Kur'an'a uydurmak mecburiyetindesin. Yani bu Kur'an-ı Kerim bin dört yüz sene önce peygamberimize nasıl indirilmişse o şekilde elimizde duruyor. Hükmü de kıyamete kadar geçerlidir. Yani Kur'an'ı asra uydurmak istersen efendim bu devirde şunlar olmaz dersin. Nitekim bugün ilahiyatçıların birçoğu öyle diyorlar değil mi? Kur'an'ı tarihselliğe mahkum ediyorlar. Diyorlar ki efendim o o zamandı. Bugün artık bunlar olamaz diyor. Allah'ın hükmünü iptal ediyorlar. Allah'ın hükmünü nesediyorlar. Hem diyorlar ki Kur'an'da nes yoktur. Hem de kendileri Kur'an'ın hükmünü tarihselliğe gömerek nesediyorlar. Dolayısıyla kardeşler bizler Allah ve Resulü ne demişse, sahabeler, tabi'in, etbai tabi'in alimleri gibi o muhterem, muhteşem alimler Kur'an'dan ve sünnetten hangi hükümleri çıkartmışlarsa onlara tabi olmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bize örnek gösterilen nesil o nesildir. Peşlerinden gitmemiz istenen nesil o nesildir. Hükümlerini kabul etmemiz gereken nesil o nesildir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Hayrun nasi karni sümmellezine yelunehum sümmellezine yelunehum. İnsanların en hayırlısı benim zamanımda olanlardır. Yani sahabilerdir. Sümmellezine yelunehum, ondan sonra ondan sonra gelenler. Sümmellezine yelunehum, ondan sonra da ondan sonra gelenler. Yani etbai tabi'in. Gördünüz mü? Bize üç nesil örnek gösterdi. Allah Resulü razı oldu. Yani bu şu demektir. Onların hepsi de yüzde yüz iyidir demek değildir. Hatasız demek değildir. Eğer bir nesil olarak düşünecek olursak onların yüzde sekseni iyiydi. Yüzde doksanı iyiydi. Onların içinde de hırsız vardı. Onların içinde de zina yapanlar vardı. Ama toplumun yüzde sekseni iyiydi. Bugün ise toplumun yüzde sekseni hatta yüzde doksanı bozuldu. Dolayısıyla Allah Resulü bize o nesli örnek gösterdi. Bizim de yapacağımız odur kardeşler. Günümüzde bir, birisi alim diye geçinen birisi bir şey söylüyor. Ama ehli sünnet alimlere aykırı, Kur'an'a aykırı, sünnete aykırı. Hadi lan sen de oradan diyeceğiz.
Ona şeriatın topuzuyla bir vuracağız, bir daha bize bir şey söyleyememesi lazım. Ya belki adam da doğru söylüyor. Böyle bir şey olmaz. Bir Müslüman dini bilgisi olmasa dahi Allah'ın verdiği selim aklı kullansa şunu söylemesi lazım. Ya bunu peygamber söylememiş, sahabe söylememiş, tabi'in söylememiş, etbai tabi'in söylememiş. bin dokuz yüz yılına gelinceye kadar kimse böyle bir şey söylememiş. Şimdi çıkan zındıklar diyor ki yok efendim böyledir. İşte biz buna zındık deriz. Müslüman zındıkları da iyi tanımak mecburiyetindedir kardeşler. Ehli sünnete bağlı alimleri iyi bilmek durumundadır. Dolayısıyla günümüz öyle bir hale geldi ki kardeşler, neresi bataklık, neresi düz bilinmez hale geldi. Kim kafir, kim Müslüman bilinmez hale geldi. Öyleyse Müslümanlar kimden fetva soracağını iyi bilmek mecburiyetindedir. Ehli sünnet alimi araması lazım, fetvayı ona sorması lazım. Kimlerin kitabını okuması gerektiğini iyi araştırması lazım ve sorması lazım. Hangi tefsir kitabını okuyayım, hangi hadis şerhini okuyayım, hangi fıkıh kitabını okuyayım diye sorması lazım. Kitaplığını da ona göre dizmesi lazım kardeşler. Değilse bakınız, kitabın ismi çok güzel olabilir. Hatta kitabın birçok noktası o zındık yazmasına rağmen kitabın birçok noktası doğru olabilir. Yazdığının yüzde sekseni doğru olabilir bakınız. Yüzde doksanı doğru olabilir yazdığının. Ama yüzde onun içinde öyle bir şey vardır ki senin itikatını bozar. Halbuki itikatımız neydi? Ya hep ya hiç, değil mi? Yani inanılması gereken yüz şeyin yüzüne de inanmak mecburiyetindeyiz. doksan dokuzuna inanmasak da birisine inansak da birisine inanmasak imanımızı bozar bu. Onun için iyi bilmek mecburiyetindeyiz. Adamın birisi bir kitap yazmış. doksan dokuz soruda İslam diye. Ve bu doksan dokuz sorudan sonra aynen şöyle yazmış altına. Demiş ki eğer bu doksan dokuz şeyden yetmişini yapıyorsanız siz iyi bir Müslümansınız demiş. O zaman Akit gazetesinin muhabiri gidiyor o adama. Diyor ki hocam böyle böyle yazmışsınız. E, doğru mu? Doğru. Peki orada bir soru var. Allah'a inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz diye diyor. Hani o doksan dokuz sorunun içinde Allah'a inanıyor musun, inanmıyor musunuz diye bir soru var. Adam doksan sekizine evet dese de birine buna hayır dese diyor. Yine de Müslüman olur mu? Evet demiş. İyi bir Müslüman olmaz ama yine de Müslüman olur demiş. Gördün mü zındığı kafiri? Ve bu adam hocaların hocası diye bilinir. Hocaların hocası diye bilinir. İşte o Yaşar Nuri Öztürklerin falan hocasıdır bu. Bak doksan sekizi iyi olabilir, doksan dokuzu iyi olabilir. Bir tane şey madde olur ki seni, kendisini dinden çıkarttığı gibi seni de dinden çıkarır. Onun için bu meseleleri çok iyi bilmemiz lazım kardeşler. Allahu Teala Celle Celaluhu kalbimizi kaydırmasın. Allah gözlerimizi kaydırmasın, ellerimizi, ayaklarımızı kaydırmasın. Cenab-ı Allah sırat-ı mustakim üzere bizi bulundursun kardeşlerim.